Hristofyas'ın çözüm öncesinde paylaşmayı kastetmediği e, şeklinde bir açıklaması var AKEL'in. Eğer olumsuzsa bize verilen yanıt, ki bunu henüz resmi olarak almadık, o zaman üçüncü alternatife e, geçmek durumundayız. O da nedir? Biz de sizin aradığınız gibi, sizin aradığınız şekillerde, sizin aradığınız yerlerde ararız. Sizin paylaşacağınız gibi biz de paylaşırız.
Ya bugün söylediğiniz doğrudur.
Evet.
Yani e, biz de petrol bulursak sizinle paylaşmaya hazırız. Peki bu konuda iddialarımız nedir? Yani mesela Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni hiç kimse tanımıyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yaptığı anlaşmaları da yani Türkiye dışında.
Evet. Türkiye tanıyor, evet. Başka bir şey.
E, Türkiye'nin platform kurabilecek bir pozisyonu yok, söz konusu değil. Yani ya Norveç'ten ya bir yerden birilerinin getirmesi gerekir. E, Türkiye diyor ki e, ben şu anda Kıbrıslı Rumlarla çalışan Delek ve Nobel gibi şirketleri kara listeme aldım. E peki var mı öyle bir şans herhangi bir e, devletin
Bunu
kendi uhdesindeki platformu getirip işte bizim de petrol bulduğumuz yere kursun da başlayalım biz de gazmaya?
gocunacak bir şey yoktur aslında burada. Çünkü şeyi unutmayalım. Yani ya biz tanınmayan bir devletiz. Ne platform var ne bilmem ne var. Türkiye'nin de yok. E Rum tarafının da yok. Rum tarafı da sonuçta başka şirketlerle yaptığı anlaşma sonucunda bunu yapar.
Anladım ama onlara kimse durduramaz yani onlara der, geliyorum kurdum platformcumu.
Söyleyeceğim. Biliyorum. E, şimdi açık söyleyeyim. Yani daha geçmişteki geçmiş yıllarda bu konuda Kıbrıs Türk tarafına hatta bazı yabancı şirketlerin talepte bulunduğunu size söyleyebilirim. Ama şimdi fiiliyatta, uygulamada böyle bir girişim yapmamız durumunda yabancı şirketlerin buna sıcak bakıp bakmayacağını bilmiyorum. Bakmazlarsa bile Türkiye Cumhuriyeti'nin halihazırda böyle bir platforma sahip olmaması yakın gelecekte olamayacağı anlamına gelmez. Oradaki zenginliği miktarıyla da ilgilidir. Ama unutmayınız ki bahis konusu olacak olan şey Türkiye Cumhuriyeti'ne ait olan ya da Türkiye Cumhuriyeti'nin yapacağı bir kazı olmadığı için bizim bir sıkıntı içerisine girmemize gerek yoktur. Burada yani dertlenmeye gerek yoktur. Eğer varsa orada doğal zenginlik, zaten sizin yapacağınız bir şirketi yetkilendirme olacaktır. Şirketle bir, an, bir sözleşme yaparsınız.
E Rumlar da öyle yaptı zaten.
E tamam işte yani T P A U'yu yetkilendirirsiniz.
Hı hı.
O da bir biçimde bunu bulur, bu kazıyı yapar. Yüzdelik temelinde şirket de belli bir pay alır. Bu işler böyle olur.
Evet, böyle yani bal ekmek gibi kolay.
E, daha önce yapmadık ama e, başka ulusların yaptığı gibi biz de yapabiliriz herhalde.
Bazı bazı diplomatların e, Piri Reis'le ilgili e, şaka yaptıklarına da tanık olduk. Yani küçümsediler Piri Reis'i.
Hı hı.
Ne kadar donanımlıdır bu olay, bu gemi?
Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Karadeniz'de ve kendi kıyılarında geçmişte sismik araştırmalar yaptı. Hatta biliyorsunuz bin dokuz yüz seksenlerde Türkiye ile Yunanistan'ın savaşın eşiğine getiren e, çok önemli bir krizin de parçasıydı aslında sismik araştırma denen şey. Dolayısıyla Türkiye'deki T P A O'nun özellikle ki Türkiye bile bunu kendisi yapmaz aslında. Yani T P A O'ya izin verir, T P A O'ya, e, T P A O e, yapar bunu. E, böyle bir kapasitesi vardır. E, ben tabii ki bu alanda uzman birisi değilim ama bin dokuz yüz seksenlerden itibaren Türkiye ile Yunanistan arasındaki deniz uyuşmazlıklarını ve e, deniz yetki alanları ile ilgili tartışmaları çok yakından takip ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin e, yirmi küsur yıl Dışişleri Bakanlığı hukuk müşavirliğini yapmış olan bir uluslararası hukukçusunun asistanıyım ben. Ee, Ankara, Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesinden. Dolayısıyla e, Türkiye'nin bu kapasitesi e, tartışma kaldırır bir şey değildir.
Evet, var yani.
Tabii ki.
Evet, çok ilginç bir durum ama bir de bizim meclisimizde dün tartışılan konu var. E, Sayın Cumhurbaşkanı'nın imza yetkisi.
Evet.
E, o nasıl bir olaydır? Yani sanki ayağımıza kurşun sıkarık gibi bir görüntü var.
E, yani aslında eleştiri kötü bir şey değildir. Ve bazı şeylerin tartışılması da bence iyi olmaktadır. Tanınmayan bir devlet olduğumuz için genelde Türkiye ile geçmişte yaptığımız anlaşmalar e, böyle sanki sıradan bir yasa geçer gibi geçip gitmiştir. Dolayısıyla bir tartışma yapılması çok da kötü bir şey değildir aslında ama e, çok açık söyleyeyim. Ben doktora tezimde uluslararası anlaşmalar konusunda çalıştım. bin dokuz yüz altmış anlaşmalarının geçerliliği, yürürlüğe girmesi vesaire. E, uluslararası anlaşmaları bir miktar bilirim yani. E, o çerçevede şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Uluslararası hukukta Viyana Anlaşmalar Hukuku Sözleşmesi bu konuları düzenler. Açıkça şunu söyler. E, devlet başkanları, hükümet başkanları ve e, dışişleri bakanları herhangi bir yetki belgesine ihtiyaç olmaksızın bir antlaşmanın imzalanması ya da paraflanması gibi yetkiye kendiliğinden sahip olan pozisyonlardır. Ancak bu şu demek değildir. Eğer bir anlaşma onay gerektiriyorsa yine de Dışişleri Bakanı ya da Cumhurbaşkanı, devletin başkanı imzayla bunu yürürlüğe koyabilir. Hayır. Bu e, imza ile yürürlüğe girebilen anlaşmalar için değil, onay ile yürürlüğe girebilen anlaşmalarda imza ile anlaşmanın metninin resmilik kazandırılması bağlamında bir yetkidir. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı, tabii ki Sayın Cumhurbaşkanı devletin başı olduğu için, anayasamızda bu yazmaktadır yüz ikinci maddede.
Yani sonuçta meclise gelir, onaylanır.
Devletin başı olduğu için bir devlet başkanı olarak tabii ki imza atmaya yetkilidir. O antlaşma sürecini başlatan bir husustur o. Ama tamamlayan bir şey değildir. Tamamlayan nedir?
Evet.
Meclisin onayıdır. Bu anlaşmanın içerisinde açık hüküm var.
Evet.
İki ülkenin meclislerinin onayıyla yürürlüğe girer diye. Ve Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın doksanıncı maddesi anlaşmalar, e, anlaşmaların nasıl yürürlüğe gireceğini ve iç hukuktaki değerini açıkça anlatır. Aynı madde bizim anayasamızda var.
Meclisin onayı gerek. Meclisin onayı gerekir.
Evet, meclisin onayı gerekir.
E şimdi bu tepki gösterenlerin size göre iç politik bir yorum bekleyeceğim sizden.
Ee, öyle bir kas güçleri var mı ki bu anlaşmayı reddedecekler? Yani K K T C meclisinde hangi siyasi parti Erdoğan'la Eroğlu'nun imzaladığı bu anlaşmaya ben usule uygun bulmadım, hayır diyorum diyecek. Ha, ben mesela Serdar Denktaş'a açık açık sormak isterim. Öyle bir kas gücü var mı? Ya da Özkan Yorgancıoğlu şu anda Liverpool'dadır ama ona da merak ederim.
Şimdi onu bilmiyorum ama <laughs> e, Serdar Denktaş'ın yapmış olduğu yorum e, kendi yorumuna göre, ki ben ona katılmıyorum, e, usule uygun olmadığını söylemektedir.
Yani
Ama yine de Serdar Denktaş ne demektedir? Usule uygun değildir ama e, bu, bu anlaşmaya sıcak bakmadığı anlamına da gelmez.
Sayın Yorgancıoğlu da aynı şeyi söylüyor. Yani aynı şeyi söylüyorlar ama ya madem ki usule uygun değildir, gelin mecliste reddedin bu anlaşmayı dersam yani. E, e ne konuşursunuz boşuna durumu da var yani.
Yalnız şunu, şunu söyleyelim. Eğer, eğer, eğer meclisin iradesinin atlandığı söyleniyorsa, ki atlanmadı, gördüğünüz gibi meclisin önüne gelecek ve tartışılacak ve oylanacak. E, bu rahatsızlığı dile getirebilen bir siyasi parti bu anlaşmadan rahatsızsa bu anlaşmaya da karşı çıkabilmelidir.
Evet. Şöyle bir şey sorayım. Ee, hiç kimse olası bir çözüm umudu taşımıyordu. Yani vatandaşlar için konuşurum. Herkes bıktı, usandı. Konuşmak bile istemezdi bu Kıbrıs sorununu.
Hala daha öyle değil mi? Ben kaçırdım.
E, yani hayır, şu anda daha da üzerine tuz biber eklendi. Yani petrol krizi bir o kadar daha umutsuzluk yarattı. Ama böyle bazı örnekler olabiliyor. Şimdi daha fazla kötüye giderken ansızın drang diye tam terste dönebiliyor. Var mı öyle bir umut?
Şu açıdan bakmamızda yarar var diye düşünüyorum. Bir kere e, bu krizin ortaya çıkışı öncesinde bu diplomat, yabancı diplomatlar, uluslararası toplum genel olarak Kıbrıs sorununun çözülmesi gereği üzerinde çok fazla durmuyorlardı.
Evet.
E, yani bir çatışma yok. Etrafındaki bölgede zaten ciddi bir istikrarsızlık var. Bana kalırsa böyle bir bakış vardı. E, yani Arap Baharı çerçevesinde ciddi bir istikrarsızlık, bir çeşit istikrar adası olarak Kıbrıs orada duruyor. Ha, Kıbrıslı Türkler limbo'da duruyor. Kıbrıslı Türklerin ciddi bir varlık mücadelesi e, söz konusu. Onun bir önemi yok. Uluslararası toplumun böyle bir bakışı vardı. Ama böyle bir krizin gündeme gelmiş olması aslında tersten sizin söylediğiniz gibi e, Kıbrıs sorununun çözülmesi ihtiyacını ya da çözülemese bile belirli bazı konularda Kıbrıslı Türklerle Rumların somut işbirliği yapması ihtiyacını gündeme getirmiş durumdadır. Bu açıdan olumlu olarak da aslında görülebilir.
Hmm.
Örneğin e, ortak olan şeyleri işletme konusunda bizim için bir ilk olmaz aslında bu. Örneğin Ortak Kültürel Miras Komitesi kurduk bu adada. E, müzakereler çerçevesinde kuruldu. Şimdi devam ediyor. Yüzden fazla toplantı yaptı. E, çok da bilinmez aslında. Ve birlikte karar alarak hem güneydeki hem kuzeydeki, hem e, Hristiyanlığa hem Müslümanlığa hem de genel olarak Kıbrıs Adası'na özgü ortak kültürel mirasın restore edilmesi için, e, tekrar e, kazandırılması için ve yıkılmasının önlenmesi için Çok ciddi bir faaliyet içerisindedirler ve para bulmaya çalışıyorlar birlikte bunları tamir etmek için. Çünkü ortak kültürel mirastan bahsediyoruz.
Evet.
Dolayısıyla ortak zenginliği de birlikte paylaşamamamız için aslında hiçbir neden yoktur.
Hmm.
Benim endişem bu zenginliği toplumlardan sadece birinin tek başına e, elde etmeye kalkışması aslında iki bin dörtte yaşadığımız sıkıntıyı yeniden ve çok daha güçlü biçimde gündeme getirebilir. Kofi Annan kendi raporunun içerisinde açıkça söylemiştir. Gücü ve zenginliği Kıbrıslı Türklerle paylaşmaya hazır olmadıkları için Rumlar bu planı reddetmiştir. Eğer o zenginliği siz beş katına on katına çıkarırsanız o zaman böyle bir sıkıntı da olabilir.
Hiç paylaşmak istemeyecekler.
Onun için işbirliğini zorlamak gerekir diye düşünüyorum.
Yani Allah kolaylık versin diyelim. E bugün ne olacak yani? Bugün gideceksiniz müzakereye. Yani New York'tan sonra ilk buluşma.
Evet.
E, New York'ta hiç karşılaşmadı Sayın Eroğlu ile Sayın Hristofyas, değil mi?
Sayın Hristofyas karşılaşmayı tercih etmediği için karşılaşmadı.
He.
Çünkü biliyorsunuz New York'ta yapılan genel kurul toplantılarına e, kendince devlet başkanı olarak davet edildiği için toplum lideri olarak gördüğü Sayın, Aristo, e, Sayın Eroğlu'nu Hristofyas kabul, e, gör, gör, görüşmek istemiyor. E, ama örneğin genel sekreteri ile görüşmek üzere New York'a davet edilmiş olsalardı her ikisi de toplum lideri olarak gideceği için görüşürdü.
Evet. Evet. Toplum lideri olarak biliyorum.
Yoksa aslına bakarsanız petrol ve doğalgaz konusundaki önerimizi biz hem Sayın Genel Sekretere muhatap olduğu için ve birini atamasını istediğimiz için hem de Sayın Hristofyas'la eş zamanlı yapmayı tercih ederdik ama Sayın Hristofyas orada bizimle görüşmezdi.
Evet. Ee, ha, bugün.
Bugün Avrupa Birliği konuları görüşülecek. Yani e, bugün e, aslında e, bazı açılardan e, ayrı ama bu konuda epey bir ilerleme kaydedildi geçmişte Avrupa Birliği konusunda.
Evet. Tamamen ayrı konular.
Geriye kalan hususları müzakere edeceğiz bugün. E, tam gün yapılması öngörülüyor. Umarım e, bugün bir miktar ilerleme kaydederiz.
Ee, biz de öyle umarız. Sizi uğurlayalım. Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kısa bir süre sohbet ettik ama inşallah başka bir gün daha uzun sohbet edebiliriz.
İnşallah. Sağ olun.
Çünkü hem Cumhurbaşkanlığına dönmeniz gerekir hem de bugün müzakereniz var. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Size kolay gelsin.
Sağ olun. İyi yayınlar.
Göreviniz zor, çok zor. <laughs> Evet, Sayın Kudret Özersay'ı uğurlayalım.
Çok sağ olun.
Biz programımıza biraz bugün format değiştirdik ama olsun, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ayrılmayın.
Artık veznede kuyruk beklemeye, ayrı ayrı fatura ödemeye son. İster alışveriş yaparken, ister benzin alırken fatura kuşunu gördüğün her yerde faturanı öde. Tıkla limasolbank nokta com'u, öğren ödeme noktalarını.
Onur Air'le İstanbul Atatürk Havalimanı ve Trabzon'a uygun fiyata uçuş dönemi başladı. Şimdi biletinizi onur air nokta com nokta tr'den alın, yetmiş dokuz liradan başlayan fiyatlarla uçun. Hem Türkiye'nin en büyük özel havayolu şirketi Onur Air'in kalitesiyle uçun, hem de uygun fiyata uçun.
Yerli sermayenin gülen yüzü, boya ve yapı kimyasalları sektörünün lider markası Kale Boya sizi renklerin büyülü dünyasına davet ediyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tüm noktalarına dağılmış bayi ağı ve bilgisayarlı renklendirme sistemleriyle tüm tüketicilere ulaşıyor. Mekanlarınızdaki Kale Boya şıklığı kıskandıracak güzellikte renk tonlarıyla hayatınızı renklendiriyor. Kale Boya, dört mevsim hayatınıza renk katar.
İnsan kalmakta direnmek için çıkın ışığa, buluşabilenler, sevindirebilenler, değişebilenler. Lefkoşa Türk Belediyesi'nin düzenlediği dokuzuncu Kıbrıs Tiyatro Festivali'nde Tiyatro Pera, bin dokuz yüz seksen askeri darbesinin yarattığı sancılı dönemiyle Quintet, Bir Dönüşün Beşlemesi oyunuyla izleyenleri yüzleştiriyor. Sürükleyici ve etkileyici bir oyun olan Quintet, Bir Dönüşün Beşlemesi, yirmi yedi Eylül Salı saat yirmi birde Yakın Doğu Üniversitesi Atatürk Kültür ve Kongre Merkezi'nde sunulacak. Halkımızın talebi üzerine koltuklar numaralı olup biletler on beş Türk Lirasıdır. Biletler Lefkoşa Belediye Tiyatrosu'ndan temin edilebilir. Telefon yirmi iki yetmiş sekiz yedi yüz seksen iki. Haydi, insan kalmakta direnmek için hayatı ve insanı aydınlatan tiyatronun ışığında buluşalım.
Zarafetin, şıklığın mutfakta tek adresi Teka Ankastre.
Ayrıntılardaki zerafeti hissedin. Teka ürünleri Özkan Kösezade Limited'de. Telefon iki yüz yirmi yedi on altı altmış bir, iki yüz yirmi yedi yetmiş dört yirmi iki.
Polatkan Turizm'in sağladığı avantajlardan siz de faydalanın.
Bir tıkla dünya ayaklarının altında. Polatkan nokta com.
Dünyayı tanımak mı istiyorsunuz?
O halde Polatkan nokta com.
Gezip, görmek, eğlenmek için,
Polatkan nokta com.
yurt içi, yurt dışı seyahat ve otel rezervasyonlarınız için,
Adresimiz yine polatkan nokta com.
tatil parmaklarınızın ucunda.
Evet, bir kez daha merhaba, bir kez daha hoş geldiniz. Bugün kaçıydı? Bugün yirmi yedi Eylül iki bin on bir Salı'ydı. Sayın Kudret Özersay'la sohbet ettik. Kısa bir sohbet oldu. Olsun, çok faydalı olduğu inancındayım. Ee, umarız her şey yolunda gider. Umarız çözüm yolunda gider. Umarız çözüm yolunda herhangi bir sıkıntı yaşanmaz. Bu bizim için, Kıbrıslı Türkler için hayati öneme haiz bir durum. Evet, köşe yazısı okuyamamıştık, atlamıştık. Onlara şöyle bir bakalım. <clears throat> Reşat Akar, Kıbrıs Medya Grubu Genel Yayın Yönetmeni, <clears throat> bugün siyasi irade gerekli başlıklı bir yazı yazmış. Birlikte okuyalım.
Uzun yıllar Avustralya, Yeni Zelanda, İsviçre, İngiltere ve Avusturya gibi ülkelerde yaşayıp daha sonra Kıbrıs'a dönüş yapan insanların en büyük şikayetleri çevreyle ilgilidir. Avustralya'dan dönüş yapan Aylan İbrahim de bunlardan biri. Ailesiyle birlikte Kuzey Kıbrıs'ın değişik bölgelerini ziyaret eden Aylan Hanım, Kıbrıs'a yaptığı açıklamada kent ve köylerin, yol kenarlarının, hatta tarihi eserlerin bulunduğu yerlerin çöplüğe dönüştüğünü belirterek duygularını şu sözlerle özetledi. otuz beş yıl önce bu ülke daha temizdi. Yalan mı? Değil. otuz beş yıl öncesinde, on yıl öncesinde daha temiz, daha bakımlıydı. Özellikle emlak patlamasıyla birlikte kontrolsüz nüfus akışının da patlaması sonrasında çevre çok büyük bir tahribata uğradı. Betonlaşmanın yanı sıra yol kenarlarına, ormanlık arazilere, hatta sahillere bırakılan çöpler bu güzel ülkeyi büyük bir felaketin eşiğine getirdi. Kuzey Kıbrıs'ta ilk hükümetin Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı olan, ardından on üç yıl sırayla Dışişleri Bakanlığı yapan Kenan Atakol'un değerlendirmesi de bu yöndedir. Aktif siyasetten ayrıldıktan sonra kendini tamamen çevre konularına adayan Kenan Atakol'un Kıbrıs'a gönderdiği mektubu dün bu köşede yayınlamıştık. Yılların siyasetçisi bugünkü siyasilere adeta isyan ederek tepkisini ortaya koydu. Çevrenin ve buna bağlı olarak turizmin tehlikeye girdiğini, buna karşın siyasilerin hala işin ciddiyetini kavrayamadığını vurgulayan Atakol'un şu